Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sesimi duyurmadım. Bu seferlik de böyle video olsun istedim. Bugün sizlerle birlikte sürpriz kutu nasıl olunur, onu göstereceğim. O zaman fazla uzatmadan geçelim. Telefona tıklıyoruz ve oyunlara basıyoruz. Buradan markete basıyoruz. Ve geldik. Buradan buna basıyoruz ve içeri giriyoruz. Buna basıyoruz ve işte olduk. Şimdi insanları trolleme zamanı. İnsan aranıyor. Evet, bir tanesi geliyor. Gerçek sandı herhalde. Ve komik son. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.